Niye geldik buraya? Ne yapacağız?
Birazdan görürsün.
Abi selamünaleyküm. Ben Taksim'e nasıl geldim abi? Sağdan soldan mı yürüyorsun? Hey gel buraya. Koş lan koş. Bana bir getirin var buraya.
Yetmez beyler. Daha çok lazım. Daha çok lazım. Anladın? Anladın? Ha?
Şu iki cadde yukarıda bir kolej var. Birazdan dağılır. Oraya gidelim. Yağlı kapı yani.
Eyvah, orası Can'ın okulu.
Arada bir kafan çalışıyor lan. Aferin.
Eyvallah abim.
Oraya gitmesek bugünlük bu kadar yetmez mi?
Sen mi karar vereceksin lan yetip yetmeyeceğine? Ha? Cidden mi? Affan. Bak bu benim canımı çok sıkmaya başladı. Dili çok uzun, sustur şunu.
Ya tamam. Sen de taktın bu çocuğa ha.
Taktım oğlum taktım. Hem de çok pis taktım.
Ne yapacaklar çocuklara?
Daha önce yaptıklarını. Paralarını alacaklar.
Dövmezler değil mi?
Karşı çıkan olmazsa dövmezler.
Alo. İyi günler. Dirik Koleji'nden arıyorum da. Bir ihbarda bulunacaktım. Evet. Okulun önünde garip tipler vardı. Daha önce bir kez daha görmüştüm kendilerini. Okulun önündeler. Hemen burada olabilir misiniz? Tamam memur bey. Çok teşekkür ederim.
Var ya şimdi çıkacaklar inşallah.
Oğlum para kapamamız lazım bunu.
Ayık olun tamam mı? Ha ilgilen şunlarla.
Şşş, veletler gelin buraya. Sökün lan paraları. Oğlum çıksana paraları. Ver lan, ver. Hadi. Lan velet. Sök lan parayı.
Siz kimsiniz ya?
Oğlum çıkart lan parayı. Versene lan. Oğlum versene paraları. Lan versene. Oğlum çıkarsana lan paraları.
Bak.
Oğlum ver lan.
Delirtme lan bizi.
Oğlum ne oluyor?
Bıraksanıza kardeşimi.
Çekil. Çekil buradan.
Koş lan koş, polisler geliyor. Oğlum ver lan paraları.
Ver lan paraları. Bu iş burada bitmez oğlum. Yaktım seni.
Can.
Küçük bey bizimle gelin.
Memo. Gelemem, gitmem lazım.
Can Bey. Senin şu velet sattı oğlum bizi. Onu gördüğüm yerde bacaklarını kıracağım, anladın mı? Bacaklarını kıracağım onun. Siz ikiniz aşağı gidin. Siz üçünüz de buraya gelin. Bizim çitlenmek buradaymış ya, ver şunu. Yolun sonuna geldim Memo. Seni bulacağım demiştim çitlenmek.
Alın bunları. Alın bunları hemen.
Oğlum bunlara kim haber verdi lan?
Mert Alkanlar. Mert Alkanlar. Sen misin?
Ben Mert değilim. Ben Memo'yum.
Tamam Memo.
Seni bitireceğim oğlum.
Gel bakalım.
Sen bekle. Bırak.
Anne! Ne oldu?
Ne oldu be?
Memo'yu buldular, Mümtaz Bey aradı şimdi.
Oh be!
Oh çok şükür Memo, çok şükür Allah'ım.
Neredeymiş ya?
Ya sokakta bulmuşlar çocuğu, bir çocukların olduğu bir çeteyle berabermiş ama iyiymiş, çok şükür çok iyiymiş. Ben dedim hemen geleyim dedim ama Mümtaz Bey şimdi uygun olmaz dedi. Ya ama olsun. Olsun be, iyi ya Memo'm iyi ya çok şükür.
Memo var, nikah var.
Ay. Ha?
Memo var, nikah var ya. Memo var, nikah var. Bakayım. Saat kaç? Vallahi var, daha 1,5 saat var ha.
Ne nikahı o be?
Benim nikahım. Oğlun evleniyor. Hadi çabuk, çabuk acele edin, hadi çabuk.
Bir dakika, dalga mı geçiyorsun Osman?
Hiç dalga falan geçmiyorum. Gayet ciddiyim. Ben artık canıma tak etti, evleniyorum Yaren'le. Gelen gelsin vallahi ben giderim ha.
Anne koş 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 koş.
Delirdi bu çocuk vallahi. Aa!
Hocam merhaba. Hemen hocam şeye, evlendirme dairesine hocam. Hemen. Hemen. Hadi hadi oyalanmayın ya. Hemen sen git hocam oraya. Taksiye bin. Parasını ver kendin hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Dur Melek dur.
Var kalmış ki.
Dur koş. Dur.
Müdürüm.
Oğlum! Annem nerede?
Senin annen benim Memo. Senin annen Melek değil benim.
Dilek tamam. Tamam. Müdürüm gidebilir miyiz biz?
Tabii. Geçmiş olsun.
Hadi bakalım.
Memo bulundu.
Ne? Bulundu mu? Oo, çok sevindim ya.
Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye?
Evlenme.
Ya Osman ne evlenmesi? Bir dakika.
Bir dakikamız yok. Tam bir saatimiz var. Memo bulundu, evleniyoruz. Bitti hadi.
Ya kızım hadi. Ya
Geldim geldim.
Oyalanma. Bak
Sana emanet bura, tamam mı?
Tamam.
Bana bak görmedin duymadın ha.
Tamam merak etme Osman abi.
Koş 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 koş.
Babama sakın söyleme Musti, tamam mı?
Yok tamam merak etme Yarın abla.
Tamam mısın anne?
Yarın ablanın evlendiğini kimseye söyleme. Kimseye söyleme. Yarın ablanın evlendiğini kimseye söyleme.